Hepinize selamlar dostlarım. Ben karşınızda Nimerko. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine Meri abi, Şükrü, Murat ve Emre var. Yeni bir moddayız. Gördüğünüz üzere Mercedes Benz Marco Polo. Evet, yeni Marco Polo ile beraber şöyle dışarıdan göstereyim. Bugün Düzce'ye yolculuk yapacağız abi. Düzce otogarına geçiş yapacağız. Oradan da doğaçlama artık planlayıp bir yere gideriz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Şöyle kontaklarımızı açalım yavaştan.
Devam et abi.
Motorlarımızı çalıştıralım, ısınsın abi.
Isındı sıcaklar ama.
Evet abi. Şöyle iç tarafını şöyle bir göstereyim size.
Şimdi çalışıyor.
Çok güzel bir modu var. Kapılarımızı kapatalım. Evet. E, arkadaşlar sizi şöyle sağımdan alayım yavaştan. Çıkalım.
Sen çık sen çık, otobanda geçeceğiz.
Aynen.
Öyle karar aldık.
Peki o zaman. Peki. Bundan benim niye haberim yok?
Yavaş ama bunun bir sırası yok mu? Bu çıkışların.
Var abi, gelin işte, boşluğu bulan gelsin.
Boşluğu bulan gelsin. Senden var ya harekat memuru falan olmaz yemin ederim.
Kapıyı kapatın da takmayın.
Kapım kapanmıyor.
Arkadaşlar bakın bismillah çekin ki on beş saniyelik olay olmasın.
Abi bir saniye. Olay şu anda kapım kapanmıyor.
Bas geç geç işliyor.
Nasıl kapın kapanmıyor?
Geç kapanıyor. Bas kapamaya bekle.
Arkadaş iyi ki çıkalım dedi. Bak hala ekipten kopan var.
Burada bekle burada. Benim araba selektör yapmıyor. Ha, yapıyormuş. Sesi gelmiyor.
Geldiniz mi?
Yani ben ben ön taraftayım abi.
Her- herkes burada değil mi? Emre?
Evet oradayız. E, buradayım burada.
En arkadaki kim?
Devam. Benim. Devam, ben yakalayacağım sizi. Kapım kapanmadı da. Bir ufak.
Kapandı mı şimdi?
Evet evet.
Tamam, okey, çıkıyorum. Dur solumuza bakalım da. Bodoslama çıkmayalım.
O serbest bir tır geliyor. Hemen atın kendinizi. Murat tıra çarptı.
Yok yok çarpmadım. Tır, tır bizi bozdu ama ya.
Yavaş gidiyoruz zaten.
Arkadan çok güzel görüntü oldu.
O bak ora işte Şükrü arabayı uzattığın için o biraz sıkıntı senin için.
Evet.
Tabela nerede?
Ne tabelası?
Tab- <laughs> Emre gelirken tabelaya bak.
Bir şey değil mi? Benim korna çalışmıyor.
Yok, eksikler var ya.
Korna çalışıyordu. Kornam çalışmıyor şu an.
Benim de korna çalışmıyor şu an.
Benim de.
Bug'a girmiş.
Benim de bug'a girmiş evet.
Mühim değil. Oyunu ka- aman. Aman abi. Araban gidiyor mu? Tamam bitti.
Zaten bir şey tam olsun. Ben video çekerken kafamı keseceğim. Kendimi anladın Şükrü.
Yine anladım.
Şükrü elliye sabitle, bizimkiler geliyor.
Bu arada ben laglı gidiyorum sürekli, haberiniz olsun.
Tamam.
Evet, sende bir sıkıntılar var. Şöyle elli
Aa ben yolu bilmiyorum. Nereden? Soldan.
Sol sol sol.
Ben sabitlediğim. Bu niye yapmıyor?
Tamam geldiler, bas. yetmişe seksene sabitle.
Bende sabitleme yokmuş ya. Bu araba çok iyi ya.
Bagajın açık gidiyorsun Emre.
Evet. O nasıl kapanacağını bilmiyorum.
Sol sol taraf.
Geç önüme, ben kapatacağım şimdi.
Sol taraf.
Geçiyorum.
Geç önüme, kapatacağım ben şimdi onu.
Bir saniye.
Hazır mısın? <laughs> Ani frene bir koy.
Hayırlısı.
Ben geleceğim oraya. <laughs>
<laughs>
Şoför koltuğu. Lan oğlum.
Böyle mi yapayım? Böyle mi bağırayım?
Kime diyorsun oğlum geçme diye?
Sana.
Sana.
Ben geçmiyorum ki zaten.
Hayır, joystick'le mi oynuyorsun yine? Ne yapıyorsun bilmiyorum. Kafa bir atı verdi önüme.
Sollayın arkadaşlar.
Aklım
Sollayın, sollayın.
Onu ayarlamaya çalışıyorum oğlum.
Meri abi geldi.
Joystick'ten yapamıyorsun.
Geç abicim, geç sola abi.
Geç abi sen. Sen gir abi.
Şu işi doğru düzgün yapabilen bu, bugün de ben miyim acaba diye düşünüyorum şu an. Karıştı çünkü orası. Ben hala gidiyorum çünkü.
Sen birazdan oyunu mahvedersin.
Sabitlesin herkes hızını doksana. Geçmek için gaza basarsınız, ayağınızdan çektiğinde geri kendi frenliyor.
Ben doksan diyorum. İşte yani benim yanıma gelmek için arttırın istiyorsanız.
Evet, soldan Emre geliyor. Asalete geldi. Asalet bak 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 bak. Bagaj kapağı açık aslanım benim.
Size mot mot <laughs> motorumu sergiliyorum.
Havalandırıyor arka tarafı. Yerlendiriyor motoru kardeşim benim.
Benim sıvı soğutması yok biliyor musun? Havalandırmayı.
Radyatör bozuk bozuk.
<laughs>
Şükrü geçeceksen geçeceğim.
Geç.
Bak şimdi gel.
doksandasınız değil mi sabitleyici?
Evet, hız sabitleyici doksanda. Şükrü benim arkamda evet. Baksana yaldır yaldır geliyor yemin ederim. Şükrü pek
Burada dörtlü yapalım ya. Çabuk gelsin.
Yo yo, normal akışta devam et.
Şükrü Şükrü pek doksandaymış gibi gelmiyor ama Şükrü bildiğin yüz yirmi abi.
Sana yanaşmak için doksan üstüne çıkar. Bak şöyle gitmemiz yok mu ya?
Basıyoruz. Dur lan. Şükrü ölür gideriz bak. Viraj alıyorum abi, haberin olsun. Bak bak.
Virajı niye bu kadar yavaşladı?
Bu yavaşlamadım ki doksan oğlum ben.
Biri birinin içinden çıktı ya.
Abi ben de ben de sağa sola atıyor oyun ya.
Evet abi sende niye öyle oldu?
Bilmiyorum ki, bir sağa bir sola ışınlanıyorum.
Pink'ten ya.
Evet evet. Bir
Sonra bak birden bak birden sen içimde belirdin.
Da ben de sık.
Evet.
Arkamda Burak abi sen misin? Emre sen misin? Ha. Hı. Önümdekiler yalnız çok sıkıntılı gidiyorlar, haberiniz olsun. Bir şey, bir problem, bir sıkıntı olursa onlardan kaynaklıdır.
Evet evet. Kanka eğer önünde bir olay çıkacaksa durmaktan önce kaçmaya bak. Sağa veya sola.
Yok direkt öyle yapacağım da ikisi, ikisi de aniden ikisi de aniden yolu kapatırlarsa benim yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Yoksa durduğun dakika hayır diyorum ki emniyet şeridi her zaman boş zaten.
Şükrü sağ tarafa geçme. Bak ben varım. Ani frenlettirme bana.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Senin önün dolu zaten, gidemezsin.
Yok dolu zaten de yani şey rahat
Solu, solu açık bırakın. Soldan gitmeyin.
Aynen.
rahat sürüş imkanı. E, Bol tüneline hoş geldiniz arkadaşlar.
Peş peşe gidelim, güzel görüntü olsun. Solu açık bırakın.
Evet polis. Bunlar maket ha. Gerçekte de var böyle.
Şükrü ağ- ağzıma sıçtın Şükrü.
Oğlum ben seni görüyorum. Niye emniyet şeridine gidiyorsun sen?
Murat dur girme şeride. Murat girme. Murat girme. Gir kanka.
Geç. Yok bu araba biraz
Ben seni görüyorum, emniyet şeridine dalıyorsun.
yani içimden geçtin yani öyle diyeyim.
Hayır oğlum, ben arka kameradan bakıyorum, senin uzağındasın.
Hiçbir şey olmadı bu arada. Şey, hiçbir şey yapmadı. Ben gördüm direkt.
Arka kameradan bakıyorum ya. Hadi yokken eyvallah.
Emre bas, Emre bas, Emre.
Arka kameraya vurmaması lazım zaten.
Ne?
Arka kameraya çıktığı an vurmaması lazım zaten.
Yani ben görüyorum onu.
<laughs> Emre'nin şu haline gülsem mi ağlasam mı bilemedim yemin ederim.
Şekildeyim. Aynı şekildeyim. Ama yolculuk boyu böyle gitmek zorundayım mecburi.
Abi bakın doksana sabitleyin hızınızı dediniz. Şu an doksana geçtiniz siz, farkında mısınız bilmiyorum.
Yo ben tam doksanım şu an.
Ben gidiyorum hep.
Ben bilerek geçtim şu adamın arkasına girmek için.
Bak bizim doksan olduğumuz buradan
Ama
Git git.
belli.
Abi.
Aynen biz.
Kim o kaza yapan? Şükrü.
Şükrü, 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 Şükrü.
Adam kaçamadı ya.
Kaçamadık vallahi.
Meri abi bir yanda durdu pinkten. Niye durdu?
Ben durmadım. Önümde bot vardı. Solumda da biri vardı.
He.
Geçemedi. Daha doğrusu şu lag oldu. O kimse aşırı lag oluyor onda. Bir ileri bir geri ışınlanıyor.
Şu anda düzeldi. Benim yok sanıyorum. En azından benim ekranımda yani. Biraz önce bende de vardı.
Bende de yok sıkıntı. Yerlendiren Emre nerede?
Hadi Şükrü.
Yerlendiren Emre.
Geldi.
Evet, Emre, Emre yerlendiren. Evet, gördüğünüz üzere motoru yerlendiriyor Emre.
Bu ben anlamadım. Ha, evet. Bu çalışmamı Formula bir arabalarından şey yaparak aldım.
Ben ya
Kesinlikle.
Görerek, ilham alarak yaptım.
Evet, Şükrü Nimerko tasarımı, tasarımıyla ünlü. Evet, güzel kırdın önüme Şükrü, bravo.
Ben kameradan bakıyorum ama yine de sen bilirsin.
Yok, geçti, sıkıntı yok da.
He.
Evet, kral. Kral geçti. Kralı da gördük.
İyi miydi kötü müydü?
E, iyi, fena değil.
Daha mı yavaş olmalıyım?
Yok, yavaşlıktan ziyade değil. Biraz daha mesafe bırakıp girebilirsin şeride. Evet, özel Nimerko turuncusuyla ge- otobüsünü kaplatmış. Buradan Şükrü'ye teşekkür ediyorum. Nimerko turuncusuyla.
Ee, ben ke
Oğlum turuncudan Nimerko turuncusu kaldı gerçekten.
ben kendisine e, söyledim.
Soldan devam edin.
Yok dedi, sen kullan dedi. Kabul etmedi.
Yok, bizde öyle şey yok. Evet, Murat nerede?
Geliyorum abi, arkanızdayım.
Evet, Murat kayıplarda.
Şükrü hızlı geçti ve ileride virajda kaza yaptı.
Bir kamu spotu.
Ne kadar güzelmiş buraya. Bugün arkadaşlar büyük ihtimal Karadeniz turu yapacağız. Buradan Karadeniz arkadaşlara selam olsun. Kendini yorumlarda belirsin abi. Evet, şu yeşilliğin güzelliğine bakın ya. Mis gibi arkadaşlar bak. Şöyle göstereyim bak.
Evet, gelmiş bulunmaktayız.
Ablalar da merhaba ablalar.
Yalnız alttan girecektik herhalde.
Geldik mi? Otogar Düzce. Aa,
Alttan girecektik herhalde.
Yo, doğru
Yok yok.
ben girdim aynen.
doğru. Doğru.
Sonra sağ
Köprünün altından girin abi. Altından girin. Ben üstünden geçtim, dönüş yok.
Girdim girdim.
Tabelada belirtmemiş mi? Otogar diye belirtmiş. Türk Türk.
Otogar sağdan.
Ben geliyorum.
A- Araç, araç muayene istasyonu.
Yolumuz otogarmış.
Evet, otogara geldik.
Şunu ben yanlarımda bir abi şey kaldırmam lazım. Hızlanmaz olsun.
Kapımı niye açmadın?
Ben bagaja bir bakayım. Açar ya.
Naneyi nasıl yedik oynat bakalım.
Deneyin.
Buradan giriş yok o zaman ya.
Ben bende olan bug olduysa geçmiş olsun. Bence de buradan gir.
Açmaz tepe. Burası çıkış çünkü. Terminal çıkışından giriş yasaktır yazıyor.
Gelin bakalım peşime doğru.
E orada tabela da koymuşlar.
Aferin. Aferin Şükrü.
Girilmez diye.
Evet evet.
Hiç tabela kontrolü de yok.
Koca,
Emre doğru söylüyor.
Ben doğru söylemiyorum.
kocaman tabela koy.
Oyun burada kocaman tabela koymuş.
Dur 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 arkama gelme arkama gelme.
Gel. Yok arkana gelmiyorum. Yanına yanına yanaştım. Emre de bizim arkamızda. Aynen öyle. Tahmin ettiğim gibi. Evet, sıkıştık. Neyse çünkü sen gir de ben ondan sonra gireceğim.
Aa, siz girin, bizim arabalar uzun olduğu için geniş alan lazım.
Aynen.
Şöyle birazcık açıktan alsak.
Baştan al, patlarsın.
Bu nereye durdun? Oraya mı durdun? Yer var mı orada?
Var bir kişilik daha var.
Mükemmel bir dönüş.
Var mı daha orada yer?
Yok.
Allah.
Aa var mı?
Evet, kapıları açalım abi şurada.
Ortada
Kontakları kapatsın abi park edenler.
Ama bize yer yok.
Ben işte ben biraz uzağa geçtim. Şu tarafa doğru bakıyorum, yer arıyorum. Burada yer var. Arayı bulamışım.
O uzağa gitmenize gerek yok ya.
Niye abi çıkmış?
Şuraya dursaydınız şeyin Murat'ın oraya.
Fark etmez ya. Şöyle durduk.
Evet sayın yolcularımız, beş on dakikalık ihtiyaç molası. Geliyorum ben.
İyi yolculuklar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Molamızı bitirdik. Şöyle arkaya çıkalım. E F'ni indirelim abi. Ben arkaya çıkayım şöyle.
Evet, bırakalım. Bakalım.
İkiye basılı tut. Şeye basılı tut.
Yok, bir dörtte kapanıyor galiba.
Kapatmaya basılı tut. Basılı tut dörde.
Yok, kapandı galiba ya.
Yok, basılı tutmayacak. Basıp bırakacak. Kapatmak için bir ve üç.
Aynen.
Geliyor değil mi herkes?
Evet.
Şöyle bir bak bakalım, sol tarafa çıkalım abi.
Farlarımızı da açalım yavaştan.
Açıktan bir alaraktan.
Burak gelip bizi geçecek, sollayacak işte.
Kabin ışıklarını kapatalım.
Şu bayır çok iyi, çok tatlı.
Yolcular, yolcularımız uyusun artık, rahatsız etmeyelim.
İleride bir bayıra geleceksiniz çok.
Açıldığına dair bir ibare bile yok şeyin. Hız, hız sabitleyici.
Benim çok hızım düştü ya.
Benim de. Ben bir tık geride kaldım. Hemen geliyorum.
Yok yani. Açsa bu kadar hızlı gitmez.
Abi tırlar hızımı kesti ya.
Şu bayıra girebildiğiniz kadar hızlı. Bolu tüneliymiş burası.
Tam Bolu Tüneli çok iyi.
Tünel, tünel giriş, tünel girişinde s- en sağ şerit kapalı, haberiniz olsun.
Gerçekten böyle.
Bolu tüneline hoş geldin. Tünel boyu farlarının açık konumunda. Farları tamam açık zaten. Arkadaşlar bu detayı bile yapmışlar ya. Çok güzel olmuş.
Kısa olmuş sadece.
Oyuncu biz ekibine teşekkür ederiz. Ama keşke o yukarı taraflarda yapmış olsalardı. Tam bir Karadeniz turu olurdu ama bu kadar artık. Yapacak bir şey yok.
Ben farklı modlarda gördüm ya.
Ya vardır illaki de zaten yeni ya- tekrar şey yapıyorlar.
Karayolları Genel Müdürlüğü. Murat bir tık geri kaldık. Hızlı basalım. Yakalayalım, ondan sonra devam ederiz.
Gel geç abi. Geç. Geç.
Uzunlarını kapatırsan
Yavaşla Şükrü.
Uzunlar zaten kapalı. Bunda uzun diye bir şey yok şu anlık.
o kadar etkili demek.
Benim şu anda yirmi F P S. Ama şöyle bir gariplik var. yirmi F P S'te yirmi F P S'te bunun kare kare atlaması lazım.
Benimki elli iki.
Ama şu anda sanki yüz F P S'te oyun oynuyormuşum gibi.
Ben atlıyorum. Ben de kare kare atlıyor.
İşte bende atlamıyor
Kaç,
At,
niyeyse.
hızı kaça sabitliyoruz?
işte atladığı için yoldan kayıyor.
Abi ne yap?
Seni bekliyoruz, sen gel. Ha geldin. Melih abi gelmiyormuş, pardon.
Oo, ben neredeyim abi?
Rıza abi kaçta? doksana falan sabitleriz ya.
Ya da seksene mi? Bura biraz virajlı.
Ya ben şu an elli, elli sekize sabitledim.
doksan,
Tın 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 gidiyorum.
Virajlı. Ben virajı seksene sabitledim şu an.
Hemen dikkat et kanka.
Tamam.
doksan çıktım.
Yok, doksana sabitledim.
yetmiş bir ile devam. Bir saniye. Ben yetmiş bir.
Sen o halledebildin mi o şeyi?
O hallettim hallettim ya.
Abi ben bir geçeyim öyle geç sola. Yolun ortasında tabelam vardı. Siz de gördünüz.
Evet. Evet aynen.
Mesela doksandan düşürdüğünde şey rota, rotardar mı rotardar mı o devreye giriyor.
Evet, Samsun'un içindeyim şu anda. Samsun'da otogara giriyor muyuz?
Ee, şey ileride mi?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Murat ilerideyse girmeyelim.
Arkamızda kalıyor galiba.
Arkamızda mı kalıyor?
Hı hı.
O zaman girelim.
Sana sabitledim
Tamam.
Sağ çıkışı kullanın.
geliyorum.
Bakayım ben yine bir garanti olsun. Evet, Murat arkamızda geliyor.
Retarderımız da çalışıyor.
O nasıl bir geliştirir Meri abi.
Retarder show.
Direksiyonu.
Yeni rota bulunuyor.
Onu toplamasını da hızlandırınca bu sefer şeyi kontrol edemiyorum. Virajlarda kontrol edemiyorum otobüsü.
Şu oyunu bir direksiyonla oynayabilsek bütün olay çözülecek.
Bir tık daha, daha iyi olacak da sizin için.
Onu
Yok yok bir şey yok.
Bitmek üzere. Şuradan da bir giderken benzin alırız.
istiyor.
Buradan Ordu
Otogarlarda da benzinci oluyor. Burada niye yok?
otogarlarda ben hiç daha önce görmedim benzinci. Servis oluyordu otogarlarda.
Sinir oluyorum ya.
Hı hı. Geldi.
Hey Allah'ına kurban olduğum. Kornasının sesi geliyor mu ha?
Çişi geldi çişi. Adam altına edecek. Bir gitsin.
Benim sadece yol üzeri bir
Bak takla edememişim ya.
Çık çık ya, girme.
neyse
E, iyi tamam.
altıyla kapatalım. Aynen böyle.
Şu taraf sağa doğru.
Soldan olur.
Şu uzak kameradan dönüş de çok güzel duruyor ya. Burak şu görüntüleri alsana abi otogardan çıkışlarda falan.
Alıyorum abi.
İkinci kameraya geç, ben uzağa moda geleyim.
Şu an ondayım zaten.
Ya bir tane kamera sinematik kamerasıydı ama şimdi sekiz olabilir.
Sola dönün.
Evet bir tane, bir tane sinematik kamera olması lazım.
Ee,
Yeşil yanınca deyin ya, ben yandaki göremiyorum.
yandı.
Çünkü ben öndeyim bayağı, haberiniz olsun. ellide gittim ama öne geçemedim. Evet. Emre bir tek, bir tek turbo açmış geliyor. Meri abi, Meri abi de ayrı bir şey. Ben direksiyonu sıkı sıkı tutaraktan dönüyorum. Şeridine taşmamak için, yoksa beni ezer o.
Fena.
Gümeliyorduk. Burada sıkışıklık söz konusu.
Evet, Murat bir tık adama gömçürdün ama
Yok yok gömçürmedi. O ani fren yapıyor orada kanka. Bende hasar oluşmadı.
geçme sağ.
İleriden sağa dönüş var.
Ha, Emre sen geç o zaman, git dön. Ben arkandan bir sağ sinyal verip gireceğim. Hadi. Çabuk ol. Ee, hiç olmadı bu.
Ne oldu?
Nasıl sabitlediniz siz hızlı?
yirmi doksan.
Ben de doksan beş.
Yolculuğumuz sona erdi.
yetmişe düşmediğinde
Siz de size yetişene kadar düşeceğim şimdi. Düştüm. elli.
şehir içi falan çok iyi yapmışlar ya. Balkonlu apartmanlar falan.
Hmm.
Aa, ben durdum.
Niye? Aleykümselam.
Dur.
Burada otogarı yok. Trabzon'da vardı, Rize'de yok.
Peki otogar olmayan yerlere duraklama noktaları eklememiz.
Yok değil. Şeye bakayım map'e. Şeyde Artvin'de var otogar. Yani buradan Artvin'e gidersek.
Rize'ye yakınlaştığımızda göremiyoruz ya, ondan dolayı olmuştur.
Evet, otogar değil mi?
Evet, sağ salim geldik <laughs> Rize'ye. Şöyle araçlar gördüğünüz üzere. Murat da oraya park etti. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan videoya beğeni, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The revolution will be live.